Selam. Bugün sizlere aylardır uğraştığım, yani neredeyse bir yıla yakındır kafamda soru işaretleriyle birlikte çözmeye çalıştığım aile birleşimi vizesiyle ilgili yaşadıklarım ve deneyimlediklerimi anlatacağım. Öncelikle yani eğer böyle bir e, işe girişiyorsanız, şu an başvuracaksanız kolay gelsin diyorum. Çünkü gerçekten çok zor bir süreç ve yani ben bu süreci yaşarken eşimle de aynı yerde değildim. O yüzden uzak olmak biraz daha zorlaştırdı bu işi. Umarım sevdiğiniz kişiyle birliktesinizdir. Umarım sizin için bu süreç çok çok daha kolay geçer. Ben bu randevuyu aldığımda İDATA randevu sistemi kapalıydı Covid'den dolayı. Geçen sene baharda almıştım ve bana randevunun atanmasını Ağustos'ta yaptılar. Ağustos'ta randevunun atanması yapıldığında on dört Ekim'e yapıldı. on dört Ekim'de İzmir Konsolosluğu'ndaydı randevum. Bunun öncesinde yazın Almanya'daydım zaten ve Türkiye'ye dönüp tekrar vizemi alacaktım. Öncesinde çok fazla araştırma yaptım. Zaten İDATA'nın internet sitesinde ihtiyacınız olan çoğu bilgi bulunuyor. Yani hangi belgelere ihtiyacınız olduğu veya hangi istisnai durumlarla karşı karşıya kalırsanız ne yapmanız gerektiği. Ben de bunu daha önceden de araştırdığıma göre zaten A bir seviyesinde Almanca gerekiyordu. Goethe'den, Goethe Enstitüsü'nden alınmış bir diplomayla. Ve ben bunu zaten biliyordum ama e, ilkbaharda da bakmıştım Türkiye'deki sınav tarihlerine. Çünkü A bir Almancam var. Ortaokuldan, liseden kalan bilgilerim ve bir yandan da kendim çalıştığım için. Ama Türkiye'de baktığımda Goethe A bir sınavlarına hiçbir şekilde boş yer bulamadım. Ve okuduğum tüm yazılar da söylüyordu ki çok zor bir şey boş yer bulabilmeniz. Açılır açılmaz çünkü zaten Goethe kendi öğrencilerine öncelik verdiği için de sanırım direkt yerler doluyor. Ve bu yüzden böyle birkaç şehirde vardı, mesela Bursa gibi benim de girebileceğim altı Ekim'de falan sınavlar vardı. Ama ben yine de riske atmak istemedim çünkü buradan Türkiye'ye gidip bir daha orada uğraşmak ve on dört Ekim'de olan vize randevuma çıkmama ihtimali vardı diplomamın. Ve çıkmazsa eğer tekrar vize randevusu almam gerekiyordu. Süreç iyice zorlaşacaktı. Bu yüzden ben Almanya'da girmeye karar verdim A bir Goethe sınavına. Sınava girmeye karar verdim. Sonra sınavları araştırmaya başladım ve bizim yaşadığımız şehirde Goethe Institute yok. Fakat yakındaki birkaç şehirde vardı ve Düsseldorf'taki sınav tarihleri bana uyuyordu. Ve bu yüzden biz Düsseldorf'a gittik günübirlik benim sınavıma girebilmem için. Ve iyi ki de o zaman girmişim çünkü zaten on dört Ekim'e anca yetişti diyebilirim. Eylül sonunda girdim sınava. Yani size söyleyebileceğim iki tane önemli konu var şu an. İlk başta aile birleşimi vizesine başvurmak istiyorsanız yapmanız gereken, öncelik vermeniz gereken iki tane şey var. Bir tanesi randevunuzu almak, diğeri de Goethe sınavına kayıt yaptırmak. Bazı istisnai durumlar da olduğu söyleniyor bu dil seviyesini vermemek için. Bazı yerlerde de söylüyor ki konsolosluk görüşmenizde yeterli seviyede Almanca bildiğinizi kanıtlayabilirseniz dil belgesine ihtiyacınız yok.
Benim dil belgem olmasına rağmen bana yine de konsolosluk görüşmesinde Almanca sorular da sordular ve ben de cevap verdim. Yani ama çok gergin bir ortam değildi. Tabii ki bu sizin konsolosluktayken karşınıza kimin geldiğiyle çok alakalı diye okudum ben de. Bunun dışında on dört Ekim'de vize görüşmeme giderken yanımdaki tüm evraklarım eksiksiz bir şekilde benimleydi. Ve de yetmiş beş euro vize ücreti ödemem gerektiği yazıyordu kağıdın üzerinde ve bu yüzden yetmiş beş euro da götürmüştüm aynı şekilde. Ama ben vize görüşmesine gittiğimde benden ücret almadılar. Benim de biraz kafam karıştı hatta. Ama sonrasında öğrendim ki eşim Alman vatandaşı olduğu için benim konsoloslukta ödeme yapmama gerek yokmuş. Benim vize görüşmem sonlandıktan sonra bana üç ay içerisinde çıkabileceğini söylediler vizemin ortalama olarak. Bir tane de takip numarası vardı. Bu takip numarasıyla İDATA'nın internet sitesinden sorgulayabileceğimi düşündüm. Ama bu konsolosluğa özel bir şeymiş ve İDATA'nın internet sitesinden normal vize sonucunuzu sorguladığınız gibi sorgulayamıyormuşsunuz. Bu takip numarasıyla konsolosluğa mail atmanız gerekiyor. Fakat üç ay geçmemişse daha konsolosluk görüşmenizin üzerinden bu maili atmamanızı tavsiye ediyorlar ya da atarsanız da biraz daha sabırlı olup beklemenizi istiyorlar. Çünkü zaten ortalama olan süre bu. Sizin yapabileceğiniz şey veya benim yaptığım şey ve çok yerde duyduğum şey bu evraklarınızın götürüldüğü yabancılar dairesinden, yani sizin yerleşmeyi, taşınmayı planladığınız yabancılar dairesini aramak, eşinizin araması ya da sizin aramanız ve bu işlemin e, takibini bu şekilde yapabiliyorsunuz. Tabii o da oradaki devlet dairesindeki kişiye, memura bakan bir şey ama yine de bu en etkili çözüm benim şimdiye kadar gözlemlerime göre. Hızlandırmak için bir şey yapabiliyorlar mı söyleyemem, bilmiyorum ama en azından birisinden bir bilgi almış oluyorsunuz. Ben aramadım yabancılar dairesini, Koray sürekli aradı. Zaten hat düşmesi uzun bir süreç oluyor ve bir süre sonra çok aradığınızda da rahatsız oluyorlar zaten. O yüzden çok aramamanızda da fayda var. on dört Ekim'den itibaren beklemeye başladım. Yani yapabileceğim pek, pek bir şey yoktu. Eksik belge olursa bana haber vereceklerini söylediler ama sanırım eksik belgem yoktu ki hiçbir haber gelmedi. Ondan sonra otuz Kasım'da Almanya'daki kayıtlı olduğumuz, yani Koray'ın da kayıtlı olduğu eve bir posta geldi ve Koray'dan bazı belgeler istediler. Bazı kişilerden daha fazla belge istiyorlarmış ama Koray'dan istedikleri iki tane belge vardı sadece. Bir tanesi evlilik cüzdanımız, diğeri ise Koray'ın pasaportunun fotokopisi. Başka bir şey istemediler. Koray da bunları zaten direkt götürdü ve bıraktı gününde. Ondan sonra yine beklemeye başladık. Başka bir eksik belge olursa iletişime geçeceklerini söylediler. Ve yirmi üç Aralık'ta pasaportumun kargoya verildiği mesajını aldım. Yani on dört Ekim'den yirmi üç Aralık'a kadar olan iki aylık bekleyişim, iki aydan biraz uzun süren bekleyişim sona erdi. Yani bu süreçte gerçekten çok fazla insanın umutsuz hissettiği anlar da oluyor. Çünkü red diye yiyebileceğini de düşünüyorsun bir yandan. Bir yandan da beklemekten başka bir çaren olmadığını biliyorsun. Ama bu konuda bazı Facebook grupları var. Bunlara katılmanızı da öneririm. Ve orada en azından yani insanların başına gelenleri ve hangi tarihte nelerin olduğunu, hangi şehre gideceklerini falan görebiliyorsunuz. Herkes bu şekilde paylaşıyor kendi yaşadıklarını çünkü.
Ve birçok sorunuza da cevap alabilirsiniz. Yani benden daha profesyonel insanlar da var orada. yirmi üçünde zaten pasaportum kargoya verildikten sonra da iki gün sonra galiba elimde oldu kargo. Ve sonra biz direkt Almanya'ya geldik. Pasaportumun üzerindeki vizem üç aylık geçerli olarak yazıyor Mart'a kadar. Mart'ın sonuna kadar. Ve buraya gelip oturum kartı çıkarttırmam gerekiyor. Oturum kartı çıkarttırmak için de Ausländerbüro, yani Yabancılar Dairesi'ni aramanız gerekiyor. Biz yirmi sekiz Aralık'ta aradık Yabancılar Dairesi'ni bir randevu alabilmek için ve bize yaklaşık olarak bir hafta sonra bir postayla gerekli belgeleri gönderdiler. Yine bu gerekli belgelerin hepsini topladık ve neredeyse aşağı yukarı vize için gerekli olan belgelerle aynıydı. Yine dil belgesi gerekiyordu, e, geliri eşimin gerekiyordu. Ve en sonunda da birkaç yere imzalamanız gerekiyor. İşte bir sabıkanız olmadığı ile ilgili falan. Ve bunları da Yabancılar Dairesi'ne bıraktıktan sonra size bir randevu veriyorlar. Yaklaşık olarak iki hafta sonra da bunun postasını aldık ve randevum gelmişti. sekiz Şubat'ta randevum vardı. Randevuda da sadece bir fotoğraf ve pasaportumu götürdüm ve parmak izi verdim. Bu şekilde halloldu. Şu anda kar-, oturum kartımın çıkmasını bekliyorum. Bu sürecin sonrası hakkında pek bir bilgim yok ama artık dokuz aylık uğraşlarımın, çabalarımın sonucunu alacağım sonunda. Ve birlikteyiz şu an, Almanya'dayız. Ayrı kalma telaşımız yok. Bu sürecinizde de hepinize bol şans diliyorum. <laughs> Yani umarım en hızlı şekilde istediğiniz şeyi elde edebilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım yardımcı olabilmişimdir.